Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgeni işleyelim. Arkadaşlar ikiz, ikizkenar üçgeni tanıyorsunuz. İki kenarı birbirine eşit olan bu üçgenler ikizkenar üçgendir. Bu eşit kenarların diplerindeki açılar da birbirine eşit. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi bununla ilgili çok önemli bir şey öğreneceğiz. Daha doğrusu muhteşem bir şey öğreneceğiz. İkizkenar üçgenin içerisinden bir tane muhteşem çizgi çizeceğiz. O da şudur. Cetvelle çizeyim. Bakın tepe noktasından tavana indireceğiniz şu çizgi tabii iki tane ikizkenarın ortasından gelecek. Birleştikleri yerden karşı taraftaki tabana gelecek. Bu çizgi arkadaşlar hem yükseklik hem kenar ortay hem açıortay olur. Bu çizgi üçünü bir arada barındırdığı için, üçü bir arada olduğu için muhteşem çizgidir. Üçü bir arada olduğu için arkadaşlar. Bunu bileceğiz. İkizkenar üçgende muhteşem çizgi var, tamam mı? Şimdi şu üçgene bakalım. A B A C'ye eşit demiş. Bakın burada ikizkenarlık var. Şu şekilde yükseklik indirirseniz aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda açıortay olacak. Üçü bir arada olacak. Buna muhteşem çizgi diyeceğiz. Bunu unutmayalım. Birçok soruyu da bu çizgiyi çizerek yapacağız. Hocam bu neden muhteşem? Çünkü hem kenar ortayı hem açıortayı hem de yüksekliği bir çizgide buluşturmuş. Hepsi üst üste denk gelmiş, tamam mı? Hemen atalım. Muhteşem üçlüye geçelim. Arkadaşlar açıortay, kenarortay ve yükseklik üçü bir aradaysa bunlar muhteşem üçlü oluyor. Yani bir herhangi bir üçgende diyelim ki şöyle bir yükseklik verdi ve aynı zamanda açıortaydır dedi. Bu üçünden iki tanesi varsa muhakkak üçüncü de vardır. Bu aynı zamanda kenarortaydır, tamam mı arkadaşlar? Bunu bileceğiz. Peki bu özellik nerede vardı? İkizkenar üçgende vardı. Demek ki bu ikizkenardır diyeceğiz. Yani muhteşem üçlü varsa o üçgen ikizkenar üçgendir. Şuraya bakalım. Şöyle de olabilir. Şöyle bir kenar ortay vermiştir. Açıortay vermiştir. Muhteşem üçlünün iki parçası burada. Kenarortay ve açıortay. O zaman bu bir yüksekliktir. Bu bir muhteşem çizgidir. Nedir o zaman? Burada bir ikizkenarlık vardır. İkizkenar üçgen. Şurada da şöyle yapalım. Bize ikizkenar olduğunu söylesin. İkizkenar olduğunu söylediği zaman arkadaşlar çizdiği şu çizgi kenar ortaysa kesinlikle hem yükseklik hem açıortay olacaktır. Çünkü ikizkenar üçgendeki bu çizgi muhteşem çizgidir. Bir özelliğin olması diğer ikisinde olduğu anlamına gelir diyorum. Ama bakın burada üçgenin ikizkenar olduğunu vermemişse iki özelliğin olması gerekir üçüncüyü yazmamız için. Dedikten sonra hemen kolay bir örnekle başlıyorum. Örnekler gitgide zorlaşacak arkadaşlar. Buraya bakalım. Bakın herhangi bir üçgende açıortay aynı zamanda yükseklik olmuş. Çok güzel. Muhteşem üçlünün iki parçası var. Nerede üçüncüsü? Aha burada. O zaman bu aynı zamanda kenar ortaydır. Bu altı ise bu da altıdır. X altı. E peki bu muhteşem çizgi değil mi? Hem açıortay hem kenarortay yükseklik. Muhteşem çizgi hangi üçgende oluyordu? İkizkenar üçgende. Demek ki bu kenarlar birbirine eşit. Bu on beş ise y de on beştir. Dedikten sonra fırlattım.
Buraya gelelim. Demiş ki A B A D'ye eşit. Tamam, vermiş on on diye. A C nedir? Şu aradaki çizginin uzunluğunu soruyor. Arkadaşlar ikizkenar gördüğümüz zaman muhteşem çizgimizi hemen çiziyoruz. Şuradan aşağı doğru. Bu bir yüksekliktir. Çünkü ikizkenar. Şu A C'yi görmeyin, tamam mı? Bu burada yok. Silin bunu kafanızda. İkizkenardan muhteşem yüksekliği indirdim. Daha doğrusu muhteşem çizgiyi çizdim. Yükseklik oldu. Aynı zamanda kenar ortay olur değil mi bu? Şurası iki eşit parçadır. Toplam on altıdır burası. on bir artı beş on altı. on altıyı yarı yarıya böler mi? sekiz sekiz diye. Şu kısım sekizdir. Toplamı on bir olduğu için sekizi çıkar. Buraya üç kaldı. Bakın burası da üç artı beş sekiz yaptı. Yani şurası. Şu parçayla şu parça birbirine eşit oldu. Kenar ortay olacak ya bu muhteşem çizgi. Aynı zamanda açı ortaydır ama kullanmama gerek yok. Daha sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın şurada bir dik üçgen oluştu. Gördünüz mü? Burası sekiz, hipotenüsü on. Bu altı, sekiz, on üçgeni değil mi? Evet. Demek ki yüksekliğim altıymış. Yüksekliği buldum. Şimdi benden ne istiyordu? A C'yi istiyordu. Şu uzunluğu istiyordu. Şu uzunluğu bulmak için bu sefer yeşille çizeceğim dik üçgene bakın. Küçük bir dik üçgen. Bir kenara altı, bir kenara altı, bir kenara üç, bir kenarda merak ettiğim x. Burada hemen bir Pisagor e, denklemi yapıyorum. X kare eşittir üçün karesi artı altının karesi. üçün karesi dokuz dediniz. altının karesine de otuz altı diyorsunuz. Toplayın kırk beş yapar. X kare kırk beşmiş. Her iki tarafı karekök içine alıyorum. X kare x diye çıktı. kırk beş nedir? dokuz çarpı beştir. Şöyle yapayım. kırk beş dokuz çarpı beş olduğu için dokuz dışarı üç diye çıkar. beş çıkamaz. Demek ki x neymiş? üç kök beşmiş. Pardon, bunu da çizdim. X üç kök beş. Burası üç kök beş arkadaşlar. Benden de onu istiyordu zaten, A C'yi. Bu şekilde buldum. Nasıl? Muhteşem çizgimi çizerek. Diyorum ve sallıyorum. Buraya gelelim. Burada da bir dik üçgen verilmiş. A B A C'ye eşit. Şurası A C neresi? Burası. Birbirine eşit. İkizkenar dik üçgen. Çok güzel. Diklik verilmiş. Tamam, diklik burada. A D nedir? Şu dışarıdaki çizgiyi bulacağım. Tabii ne yapıyorum? Diklikten muhteşem çizgimi çiziyorum. Bu çizginin özelliği ikizkenarda neydir? Kenar ortaydır. O zaman bu on ikiyi altı altı diye böler mi? Böldü. Aynı zamanda da diktir. Aynı zamanda da açıortaydır. kırk beş kırk beş diye ayırır. Arkadaşlar diklikten çıkan kenar ortayın bir özelliği vardı. Dik üçgenden hatırlıyorsunuz. Diklikten çıkan kenar ortay karşı tarafı iki eşit parçaya böler. Kendisi de o parçalardan birine eşit olur. Burası da altı olacak. Şu parçalardan birine eşit olurdu diklikten çıkan kenar ortay. Dolayısıyla burası da altı oldu mu? Evet. Bakın şu üçgene odaklanın. Büyük şekle odaklanın. Burası altı, burası sekiz. altı, sekiz, on özel üçgeni. Demek ki A D nedir? ondur. Dedim ve bunu da fırlattım.
Evet, şimdi bu örneğe bakalım. A D'yi soruyor bana. Neler vermiş? beş, on iki vermiş. X vermiş. Bakın şurada karşı kenar iki eşit parçaya bölmüş. Fakat bu çizgi şuradan çıkmamış. Şuradan çıksaydı çok güzel olacaktı. Hmm, burada bir diklik var. Kenarortay var. Ne yapıyorum? Bunu bir ikizkenar üçgene benzetmek için diyorum ki şuradan bir çizgi çizeceğim. Bakın D ile C'yi birleştiriyorum. Şu alttaki parçayı görmeyin. Ne gördünüz? Hem kenarortay hem de yükseklik olan bir çizgi var. O zaman bu çizgi aynı zamanda açıortaydır. Muhteşem üçlü gereği. İki, muhteşem üçlünün ikisi var. Kenarortay var, yükseklik var. O zaman açıortay olacak. Bu bir muhteşem çizgi oldu mu? Evet. Peki bu ne zaman olurdu? İkizkenar üçgenlerde olurdu. Demek ki bu, kenar, bu üçgenle bu üçgen aynı. Yani ikizkenar bir üçgen var burada. Şu şekilde iki eşit parçaya bölmüş. Burası x ise demek ki bu kenarda x'tir. Birbirine eşit olan kenarlar bunlar. Şimdi elinizi kaldırabilirsiniz. Bakın şu küçük dik üçgene bakın. beş, on iki, on üç üçgeni. X on üçtür. Bitti. Bura on üç ise burada on üç zaten. Dedikten sonra bunu da fırlattım ve buraya geldim. A B A C'ye eşit ve on üç. A B A C eşit ve on üç. Buraya da on üç yazıyorum. Buraya da on üç yazıyorum. Tamam. B C on. Güzel. C D bir. O da güzel. A D nedir? Şimdi söyleyin bakayım ne yapacağız? Evet. Süper. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam o muhteşem çizgi var ya, onu çizeceğiz. Nereden çizeceğiz peki? Şu ikizkenar üçgeni gördünüz mü? on üç on üç. Tam ortasından çizeceğiz. Cetvelimi kullanayım yine. Tam ortadan çiziyorum. Bu bir muhteşem çizgidir. Bu ikizkenar üçgeni birbirinin aynısı olan iki tane dik üçgene böler. Biri burada, biri burada zaten birbirinin aynısı. Aynı zamanda bu kenar, yükseklik olduğu gibi kenar ortaydır. beş beş diye ayırdı. Bakın şu üçgende, şu dik üçgene bakın. Ne gördünüz? Harikasın, harikasın. beş, on iki, on üçü gördün değil mi? O zaman burası on ikidir. beş, on iki, on üç özel üçgenini gördün. Daha sonra ne gördün? Şuraya bakın. X'i istiyor ya benden. X'i hipotenüs yapacak şekilde bir dik üçgen seçin. Şu dik üçgeni seçiyorum. Boyadığım yere bakın. Şu aradaki çizgiyi görmeyin artık. İşime yaramıyor. Bu uzunluk beş artı bir altı. Bu uzunluk kaç? on iki. altının karesi artı on ikinin karesi x kare yapacak değil mi? Pisagor amcanın teoremini uyguluyorum hemen. X kare diyorum eşittir. on ikinin karesi yüz kırk dört artı altının karesi otuz altıdır. X kare eşittir yüz seksen yapar. Her iki tarafı kök içine alın. X kare x diye çıkar. yüz seksen kaçtır arkadaşlar? yüz seksen şöyle yapayım eşittir. otuz altı çarpı beş olduğu için otuz altı dışarı altı diye çıkar. beş çıkamaz. X eşittir altı kök beş.
Ne yaptığımı tekrarlıyorum. Önce yüksekliğimi indirdim. Aynı zamanda kenar ortaydı. Onu iki eşit parçaya böldüm. beş, on iki, on üçten buranın on iki olduğunu buldum. Daha sonra dedim ki x'i bulmalıyım. Bana bir dik üçgen lazım. Şu büyük dik üçgeni kullandım. Aradaki çizgiyi artık görmedim. Sonra ne oldu? Bildiğiniz Pisagor. Bunun karesi artı altının karesi eşittir x kare dedim. Olayı bitirdim. Diyorum ve bunu da fırlatıyorum. Gelelim buraya. A B A C'ye eşit. Şu ikisi eşit. E bu ikisi eşitse arkadaşım bu sekiz olduğuna göre buranın da komplesi sekiz olacak. İkisi buradaysa buraya altı kaldı. Güzel. Daha sonra D C de B C'ye eşitmiş. D C B C eşit. Ha bunlar da ikizkenar. E bu ikisi bu da x. Çok güzel. Ne yapmalıyım şimdi? Muhteşem çizgimi çizmeliyim. Nereden acaba? Şuradan çizsem bir işe yarar mı? Yani şu iki ikizkenarı kullansam, ortadan çizsem bir işe yaramıyor. Şu ikizkenarı kullanayım. X, X var ya. Ne yapayım? Şuradan çizeyim. Şöyle tam ortadan. Süper. Şu ikizkenarın tam ortasından yüksekliğimi indirdim. Bu aynı zamanda kenar ortay olacağı için ikiye bir ve bir diye ayırır. Güzel. Daha sonra ne yapabilirim diye bakıyorum. Şimdi benden x'i istiyor. Bakın arkadaşlar. Şu yeni çizdiğim yüksekliği biliyor muyum? Bilmiyorum. Buraya h diyeyim. H. Bakın bir tane küçük dik üçgen var. H'ın karesi artı birin karesi x karedir. Doğru mu? Doğru. Bir de büyük bir dik üçgen var. Şurayı görmeyin. Bakın h'ın karesi artı yedinin karesi eşittir sekizin karesine. Gördünüz mü? Çok iyi. Şimdi biz hangisini yapalım? Önce büyüğü yapalım. Tamam mı? Şu x'i hiç görmeyin. Bu çizgi yokmuş gibi düşünün. H kare artı bir artı altı yedidir. H kare artı şurası yedi. yedinin karesi eşittir hipotenüsün karesine. sekizin karesi. Bunu yapıyorum. H kare artı yedinin karesi kırk dokuzdur. sekizin karesi altmış dört. Bunu atarsanız ne yapar? on beş. H kare on beştir. H nedir o zaman? Karekök on beş. Burayı buldum mu? Karekök on beş diye buldum. Şimdi şuraya odaklanın. Şu içerideki dik üçgene odaklanın. Küçük. Burada ne yapacağım? Tabii ki birin karesi artı kök on beşin karesi eşittir x kare olacak. birin karesi artı kök on beşin karesi eşittir x kare. birin karesinin bir olduğunu söylüyorsunuz. Kök on beşin karesi nedir? Kök kalkar on beş olur. Harikası. Burası on altı yapar. on altı eşittir x kare. Karesi on altı eden uzunluk nedir? dört. Demek ki x neymiş? dörtmüş. Süper. Nasıl yaptım? Yine bu muhteşem çizgimi çizdim. Kenarortay yaptım. Yükseklik yaptım. Büyük dik üçgen sayesinde h'ın ne olduğunu buldum. Sonra götürüp yerine yazdım. Sonra içeride bir de küçük dik üçgen var. Oradan da bir Pisagor e, denklemi yaparak x'i buldum diyorum. Ve bunu da fırlatıyorum.
Evet, yeni bir özellik var burada. Arkadaşlar bu özellik de şudur. A B A C eşit. Şurada bir ikizkenarlık var. Tamam mı? Yani şu kenar diyelim ne olsun? X santimse bu kenar da X. Eşitlikler burada. Bu tabandan herhangi bir noktadan çizeceğiniz iki tane diklik var ya, buraya A buraya B santim uzunluğunda iki tane diklik çizmişsiniz. Bu ikisinin toplamı şudur arkadaşlar. Cetvel kullanmadan çizeyim. Bu kenardan buraya çizeceğiniz dikliğe eşittir bu ikisinin toplamı. Bu yeni çizdiğim A artı B'dir arkadaşlar. Yani ikizkenar üçgende tabandaki iki parça dikliği toplayıp bir tane diklik haline getirebilirsin. Buradan çizdiğin diklikle buradan çizeceğin diklik de birbirinin aynısıdır. Yani buradan da çizersen, şuradan da çizersen bu da A artı B olur. Şu iki yeni çizdiğim diklik birbirine eşittir ve şu parçalı dikliklerin toplamıdır arkadaşlar. Hemen şuradaki örnekte yapalım. Örnekle daha iyi anlayacağız. Bakın A B A C eşit. İkizkenar bunlar. Yani şunlar birbirine eşit. A B A C eşit. Çok güzel. A C nedir diyor. Ne biliyorum? Şuradan yeni bir diklik çizersem şu iki parçalı dikliğin toplamına eşittir. iki artı altı ne yapar? sekiz. Bu sekizdir. Tamam. Daha sonra dik üçgenden ne biliyorum? Şurayı kapatın. otuz derecenin karşısında ne kadar uzunluk varsa doksan derecenin karşısında iki katı olur. otuzun karşısında sekiz varsa doksanın karşısındaki şu uzunluk iki katıdır. on altı. Dolayısıyla A C on altıdır arkadaşlar. Diyorum, bakıyorum başka da kalmamış. Soru çözüm videosunda daha zor sorular olacak. Biraz daha açıklamalı birkaç soru daha yapacağım. Görüşürüz.